Herkese merhaba arkadaşlar. 2 Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 5 Kasım Cumartesi gününden sizler için toplamda 8 maç tahmininde bulunacağım. Bu 8 maçı değerlendirirken maçların en ideal tercihlerini sizlerle paylaşıp bir de sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda yer alabilecek yüksek oranlı önerilerde de bulunacağım. YouTube videolarımızda biz genel boyutta arkadaşlar tahmin ve analiz üzerine paylaşımlarda bulunuyoruz. Kuponlarımızı aktif olarak katıl gruplarımızda veriyoruz. Baktığımız zaman arkadaşlar Perşembe günü, yani ben bu videoyu arkadaşlar Cuma gününden çekiyorum. Perşembe günü katıl gruplarımızda futbolda ne yazık ki başarı elde edemedik. 3 tane grubumuz var biliyorsunuz ki: Yıldız Misli grubumuz, basketbol grubu ve en alt paket futbol grubumuz var. Baktığımız zaman video performansımızda da Perşembe günkü video performansımızda Avrupa maçlarıyla ilgili olarak verdiğimiz tahminlerde %50 %60 aralığında bir başarı elde ettik. Katıl gruplarımızda da ne yazık ki futbolda başarı sağlayamadık. Cuma gününden biliyorsunuz ki video oluşturmadım arkadaşlar. Hafta sonu için videomuzu sizlerle paylaşıyorum. Katıl gruplarımız hakkında arkadaşlar kısaca bilgi verecek olursak, bu arada basketbolda Perşembe günü full kapattık. Güzel yine oranlar yakaladık. Zaten bizim basketboldaki yaptığımız başarılar birçok arkadaşımız biliyor. YouTube videolarında da arkadaşlar basketbol analizleri paylaşacağım. 10.000 aboneyi bekliyorum. Ama 10.000 abone olduktan sonra zaten arkadaşlar direkt otomatikman burada da aktif olarak basketbol paylaşımında da bulunacağım. Güzel oranlar tabii ki bu verdiğim oranlar yurt dışı arkadaşlarımızda çok daha üst düzeyde, çok daha yüksek oluyor. Katıl gruplarımızda arkadaşlar kısaca bilgi paylaşımında bulunayım. Baktığımız zaman arkadaşlar bizim 3 tane grubumuz var. Zaten bakın katıl buton tıkladığınız zaman katıl gruplarım hakkında detaylı bilgi paylaştığım bir video var. Oradan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Telefonu iOS olan arkadaşlarımızda katıl butonu görünmüyor. 2 maç analiz 01 Instagram hesabım arkadaşlar. Buradan bizlere ulaşırlarsa ben onlara yardımcı olurum. Onun dışında dediğim gibi videomuz yine kanalımıza girdiğiniz andan itibaren direkt karşınızda olacaktır. En üstte arkadaşlar katıl grup bilgisi adı altında detaylı katıl gruplarımızı anlattığımız bir video. Katılda arkadaşlar kısaca böyle bilgi paylaşımında bulunayım. Yıldız Misli grubumuz arkadaşlar en üst seviye grubumuz. Yıldız Misli'ye giren bütün gruplarda yer alabiliyor. Bütçesi iyi olan arkadaşlarımızın genelde tercih etmelerini istediğim grup. Kumbara usulü bir toplama sistemimiz var. Güzel de kar marjı sağlıyoruz. Amacımız tabii ki ek gelir sağlamak. Bu şekilde orada ilerliyoruz. Onun dışında basketbol grubumuz var. Ben basketbolu fazla övmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bizi basketbolda bilen biliyor. Öyle bana basketbolda benim kazandırdığım oranlarla bir ayda bile En fazla 4-5 böyle oran kazandıran adamlar gelip bizleri böyle eleştirmesin. Yani biz zaten haftalık yeri geliyor bir günde, yeri geliyor 3 günde onların bir aylık kazandırdığını ben kazandırıyorum. Bunu da zaten grubumdaki arkadaşlarımız ve yaptığımız başarılarda burada sizlerle zaten paylaşıyoruz. Ve son grubumuzda futbol grubu arkadaşlar. Futbol grubunun temel iki kuponumuz var arkadaşlar. Baktığımız zaman günün kuponu ve ekstra. Futbol grubunun temel iki kuponu. Biz mesela 500 TL bütçeye göre diyoruz ki günün kuponuna 100 atıyorsan ekstra kuponumuza 75 TL at. Bu şekilde öneriyoruz. Zaten paylaşıyoruz, ediyoruz. Buranın iki tane kuponu var. Tabi ritim başarı sağladıkça belki ekstra olarak tekten paylaşımlarda da bulunuyoruz. Bunun dışında arkadaşlar yine şuradan bahsetmek istiyorum. Bu da çok sorulduğu için hani NBA ve basketbol grubuna giren en alt paket futbol grubumuza giriyor. Totalde 3 tane grubumuz var arkadaşlar. Bir de yurt dışı ikamet grubu var. Onu zaten Instagram'dan katılmak isteyen arkadaşlarımız ulaşırlarsa bizlere. Bu da yeni açtığımız bir grup. YouTube katıl butonu üzerinden öyle bir katılımı yok. Sadece girmek isteyen arkadaşlarımız, yurt dışında yaşayan arkadaşlarımıza özel açılan bir grup. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar toplamda 8 maç tahmininde bulunacağım. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bizim videolarımızdaki performansımız bence gayet başarılı. Yani sen beni ya geldim o günü izledim tutmadı muhabbetine dönüyorsan, ya ben şunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Benim son 20 videoma gidin bakın, hepsinde %80'in üzerinde başarı var. Sadece 3-4 videomuz hariç. Bak 3-4 videomuzda %60'lara, %65'lere, %50'ye düştüğümüz performansımız var. Ama genel boyutta 20 videoya bakacak olursak zaten 3 tane videolarımızda verdiğimiz tahminlerden kendiniz 3 tane kombin hazırlasanız 2 tanesi rahatlıkla gelir. Bunu da söylemek istiyorum. Bunu da yapan birçok arkadaşımız var veya aklınıza hangisi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Biz katıl gruplarımızda aktif olarak paylaşıyoruz. Tabii ki hepsi de yatabilir, hepsi de tutabilir. Bunun bir garantisi yok. Algıyla bizim işimiz yok. Birçok kanal algı yaratıyor. Algı şeklinde paylaşıyor ki insanlar gelsin izlesin veya gelsin katılıma girsin diye, ama bunu belki sizler de fark etmişsinizdir. Fark etmeyen arkadaşlarımız da zaten zamanla fark eder. Ne hikmetse hep kazanıyor bu arkadaşlarımız. Yani bizim amacımız ek gelir sağlamak. Bundan her zaman sürekli kazanmak diye bir şey yok. Ek gelir sağlamak, minimal kazanmayı alışkanlık haline getirmek. Biz de katıl gruplarımızda bunları zaten yaygın bir şekilde ses kayıtlarıyla gidişatımızı anlatıyoruz. İlk mücadelemiz Zenit Grozny. Yani Zenit'i aslında niye koydum burada fikstürü arkadaşlar? Ben normalde bu maçı arkadaşlar koymayacaktım ama bir gelenek gibi oldu bizde. Her Zenit'in kendi evinde oynamış olduğu maçları genelde hep video analizlerime koyuyorum. Yani Zenit kendi evindeki performansını ve kendi evindeki gol istatistiği arkadaşlar 2.4. Yani bu takım maç başı en az zaten 2 gol bulabiliyor kendi evinde. Ha bunu burada koymamın sebebi şu amaçlı koydum. Ben arkadaşlar bu maçta en ideal tercihim tabii ki burada birçok kişiyle de aynı görüşteyizdir. Ben zaten kafadan 2 tane Zenit'in golünü bekliyorum. Arkadaşlar bu maçta yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız 1 ve 2.5 üstü alabilir. Bakın 1 ve 2,5 üstü alabilir. Bizde biraz oranı çerezmiş gibi görünse de yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız da güzel bir oran çıkar. Peki bu bizim ideal tercihimiz olacaktır. Bizdeki oranı mesela 1.38 vermiş. Zenit kazanır ve 2,5 gol üstü olur. Ben burada arkadaşlar bakın 1.84 orandan bir de böyle sistem ve bakın sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınızda da karşılıklı gol var alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ben maçlara bir en ideal tercihimi söylüyorum. Bir de yüksek oranlı öneride bulunuyorum. Bu böyle sistem kuponlarınızda veya çerezden değerlendireceğiniz yüksek oranlı kombin kuponlarınızda koymanız için bunu da altını çizmek istiyorum. En ideal tercihimiz Zenit kazanır ve 2,5 gol üstü olur. Bunu da söylememin sebebi şu arkadaşlar, Zenit cephesinden de en az 3 gol gelebilir zaten. Yani böyle bir gol ortalaması istatistiğiyle oynayan bir takımın zaten bir daha hani evin 3 golüne girme riskini göz almak istemedim. Yani şöyle söyleyeyim, yani Grozny'den de ben gol bekliyor diyeyim için. Ya burada ben tabii ki galibiyete yakın olan taraf Zenit. 1 ve 2,5 üstü de ideal tercihimiz olacaktır. Karşılıklı gol varı da sistem kuponlarda yer alsın. Güzel bir oranı var. Dortmund Bochum mücadelesi bakın arkadaşlar. Dortmund, Leipzig birçok örneği var. Mesela City, Bayern Münih vesaire vesaire, Fenerbahçe. Yani bunu saymakla bitiremeyiz. Ritim almış takımlara her zaman oynayın arkadaşlar. Kötü oynasalar bile o ritim aldığı için kardeşim kazanıyor. Bir şekilde kazanıyor. Kötü oynasa bile kazanıyor. O yüzden ben burada tabii Bochum'a bakıyorsun deplasman karnesine, yani evlere şenlik yani. İnanılmaz bir gol ortalaması var deplasmanda Bochum'un arkadaşlar. Gol yeme ortalaması var daha doğrusu. Burada Dortmund bu kadar iyi bir ritim almışken, bu kadar bir güzel bir tempo bulmuşken rahatlıkla zaten Dortmund tarafından 3 gol geleceğini bu maç için arkadaşlar söyleyebilirim. Ev 2,5 gol üstü. En ideal tercihim arkadaşlar. Peki onun dışında ne yapabiliriz? Sistem ve yüksek oranlı kombin kuponlarınız için de önerim şu olsun. İlk yarı 1,5 gol üstü. Yani ilk yarıdan ben zaten kafadan Dortmund'dan 2 tane ilk yarıdan gol bekliyorum hızlı bir başlangıçtan. İlk yarı 1,5 üstünü de sistem kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Hertha Berlin, Bayern Münih, ya baktığımız zaman Bayern Münih evet. Yani yine bu sene liderliğin her sene olduğu gibi en büyük adayı. İnanılmaz işleri var. Baktığımız zaman yani birçok kez şöyle de söylediğimiz dönemler olabiliyordu değil mi? Barcelona ile maç yaptı, gitti 6 tane attı. Ya bu takımların öyle bir şeyi yok. Hani o biraz hayal ürünü. Bir 60 ortaya bir şey ya şöyle olursa böyle olur. Öyle bir şey yok kardeşim. Net bir şekilde söyleyeyim. Ya bunu oynuyorsan Bayern Münih bu kardeşim. Ya bu Bayern Münih'in karakteri nedir? Her videomda söylüyorum. Hızlı bir başlangıçtan arkadaşlar bütün sazı eline alarak, yani böyle bir tabir kullanayım. Yani hızlı bir başlangıçla arkadaşlar gol buluyor. Yani genelde ilk yarılarına gidin bakın arkadaşlar, çok hızlı başlar. Her şeyi eline almak için, bütün kontrolünü kendine sağlaması için, eline alması için bütün kontrolü hızlı bir gol buluyor. İkinci golü de bulduktan sonra zaten bütün kontrol Bayern Münih'de oluyor. Ondan sonra 5 de atıyor, 7 de atıyor, 3'te de bırakıyor, 2'de de bırakıyor. Tabii ki orada Bayern Münih'in Oynayış biçimine kalıyor. Burada tabii ben yine hızlı bir Bayern Münih başlangıcı bekliyorum arkadaşlar. Buradan hani ilk yarıya pek yine yönelmeyeceğim ama şöyle bir tercihte bulunacağım. Bu maçta yine arkadaşlar Bayern Münih'ten en az 3 gol bekliyorum. Yani deplasman 2.5 gol üstü. 1.58 oran bizde vermiş. Yurt dışı ikametlerde, yurt dışı ikamet eden arkadaşlarımız da daha yüksektir. Ama biz burada arkadaşlar en ideal tercihimizi Bayern'in 3 golü olarak alıyoruz. Onun dışında yüksek orandan ne yapabiliriz arkadaşlar? Yine bu maç içinde arkadaşlar ben demiş olduğum gibi her videomda ve Bayern Münih bize her zaman kazandırdı. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Her hafta sonu Bayern Münih bize kazandırdı diyebilirim son 4 haftaya baktığımız zaman. Burada Bayern Münih cephesinden hızlı bir yine başlangıç bekliyorum. Yani o direksiyon hakimiyetini eline alması için bunu her zaman yapıyor. City de yapıyor, Bayern Münih de yapıyor. Birçok büyük takım bunu yapıyor. Hemen hızlı bir başlangıçtan arkadaşlar 1-0, 2-0. Ondan sonra tüm gidişat kontrolü Bayern Münih'e geçiyor. O yüzden burada dediğim gibi Dep 2.5 üstü ideal tercihim olacaktır. Yüksek orandan da arkadaşlar yine bu maç için 4-5 golü öneriyorum. Açıkçası arkadaşlar 4-5 gol güzel de bir oranı var. Sistem kuponlarınızda yer alabilir. Hoffenheim Leipzig yine arkadaşlar bakın videomda şu son 3 maçı zaten Dortmund, Bayern Münih, Leipzig baktığımız zaman ritim almış takımlar. Bu ritim almış takımlar bizlere her zaman kazandırıyor. Leipzig yine müthiş bir çıkış yakaladı. Leipzig'in en kötü zamanında bile ben videomda söyledim. Bu takım bir çıkışa geçsin kolayına daha maç kaybetmez diye. Gerçekten de öyle oldu ve öyle de gidiyorlar. Leipzig'in 2 golünü değerlendireceğim yine bu maç için arkadaşlar. Tabii ki Hoffenheim'den gol gelir mi? Gelir. Çerez oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşımız değerlendirsin. 2.5 üstü çerez oranı var. Değerlendirmek isteyen değerlendirsin. Buradaki önemli nokta oran çıkarmamız lazım. Nasıl çıkarabiliriz? Leipzig'in 2 golünü alarak ben arkadaşlar deplasman 1.5 üstü en ideal tercihim olacaktır. Manchester City Fulham ya açıkçası bakın en sonki mücadelede söylemiştim, bir performans açısından son iki maçtır City'de düşüş vardı ve bu düşüş kaynaklı nedeniyle de Sevilla'nın golünü önermiştim. Karşılıklı gol var, en ideal tercih söylemiştim. Başarılı bir şekilde geldi. Burada yine beklentim şu arkadaşlar. Evet, City yine bir çıkış. Zaten City'ye arkadaşlar anlatmama gerek yok. Yani bu takım bir maç kaybeder, 5 maç ritim alır yani. Öyle bir kadrosu var, öyle bir oyunu var. Burada önemli olan şu, hani Fulham cephesinden gol gelir mi gelmez mi? Biz bunu analiz yapmamız lazım. Ben açıkçası bekliyorum. Yani her ne kadar Fulham bu maçı kaybedecek olsa da biz orana gitmemiz lazım. Yani burada ne diyeceğim? City kazanır mı? City kazanır ve 1.5 üstü mü ya da 2.5 üstü mü? Değerlendirmek isteyen değerlendirsin. Ben burada biraz daha orana gideceğim arkadaşlar. Fulham cephesinden, yani Fulham'dan gelecek golü bekliyorum arkadaşlar. Tabii Fulham'ın burada hani maç belki sürpriz bitebilir. Belki berabere bitebilir. Her türlü avantajı da elimize almak için ben burada karşılıklı gol varı öneriyorum arkadaşlar. Güzel bir oranı var. Tek tercih olacaktır. Karşılıklı gol var en ideal tercihim olacaktır. Dediğim gibi City yani bu maçı 3 tane de atsa bir tane yiyeceğini düşünüyorum.
Hiç olmazsa oran yakalayalım. Yoksa biz de biliyoruz City maç sonu 1, ne bileyim City 1 ve 1.5 üstü. Bunları oynayın. Bunları yani yok bu gelmez anlamında söylemiyorum. Benim amacım burada güzel oranlar veriyorum sizlere. Bunu da altını çizmek istiyorum. Galatasaray Beşiktaş baktığımız zaman derbilerin her zaman söylüyorum kazananı olmaz. Gerçekten güzel bir maç inşallah olur. Baktığımız zaman bazen biliyorsunuz ki derbiler 0-0 1-0'a bağlıyor. Ben bu maçtan kaçtım yani arkadaşlar. Şu amaçlı kaçtım. Hiç tarafa golüne girmeyeceğim. Direkt sizlere korner bazında önereceğim. Dediğim gibi beklentim de 1-1. Yani Galatasaray mücadelesi için beklentim 1-1 skor. O yüzden ben burada korner bazında arkadaşlar sizlere öneride bulunacağım. 8.5 üstü korner arkadaşlar en ideal tercihim ama en az 10 kornerde bekliyorum. Risk alıp 9.5'a da rahatlıkla girebilirsiniz. Ama en ideal tercihim 8.5 üstü korner. Peki onun dışında sistem kuponlarınızda yüksek oranlı kombin kuponlarınızda da maç sonu 0. Bakın skorumda 1-1. Hatta 0-0 bile belki bitebilir bilmiyorum ama maç sonu 0'da bu maç için arkadaşlar yüksek oranlı önerim olacak. Ve gelelim son iki mücadelemize Porto. Ya arkadaşlar bu maç için direkt hiç fazla da uzatmayacağım. Zaten Porto bu maçı ben kafamdaki skoru söyleyeyim sizlere 4-0. 4-1 belki. Yani en az zaten Porto'dan bu maçta bakın en azdan bahsediyorum. 4 gol bekliyorum. Biz daha çok ideale nasıl çekebiliriz? Porto'nun arkadaşlar 3 golünü alarak yani ev 2.5 gol üstü. En ideal tercihim olacaktır. Dediğim gibi kafadan 4 tane gol bekliyorum zaten Porto'dan. Porto son dönemlerde ve kendi evinde o zaten Benfica mücadelesini izleyen arkadaşlarımız da bilecek. O kadar etkili bir takım ki tabi burada biraz da Porto'ya kalmış. 2'de 3'te de bırakırsa belki bizim dezavantajımız olabilir ama ben arkadaşlar çok hızlı bir başlangıçtan Porto'nun hatta ilk yarıdan bile en az 3 gol bulacağını iddia ediyorum. Ben en ideal tercihim Porto 2.5 gol üstü, yani ev 2.5 gol üstü en ideal tercihim olacak. Gelelim Angers Lens mücadelesine. Ya fikstüre bakıyorum, bu oran düşer. Bak arkadaşım, Lens'a 1.53 oran açmış. Bu oran maç saatine kadar düşer. Evin durumu gerçekten çok kötü. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bir kırmızı kart vesaire futbol mucizesi olmadığı sürece ev Angers yani puan alma ihtimalini görmüyorum. O yüzden burada maç sonu 2 en ideal tercihim olacak. Peki ben böyle hani tarafa girmeyi pek istemiyorum diyen arkadaşlarımız da Lens'ın 2 golünü alabilir. Ben zaten hani maçın 1-0 biteceğini düşünmüyorum. Dep 1.5 üstü de alabilirsiniz. Ama bu maç saatine kadar bu oranda düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1.40'lara kadar düşebilir. 8 maç tahminimiz bu yönde. Aklınıza hangisi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bir de beğeni atmayı unutmayalım. Ya biz de emek veriyoruz. Ya kardeşim burada bir şeyler tuttuğu zaman bana kimse para atmıyor değil mi? Ya biz de burada emek veriyoruz. Biz buraya silah zoruyla da oyun izletmiyoruz. Bizim kupon ve analizlerimizi beğeniyorsan bizim yaptığımız başarılar her şey ortada ama dur o gün verdiğin analizler geldi işte diyorsun, dün verdiğin gelmedi dur beğeni atmıyorum muhabbetine giren arkadaşlarımız da izlemesin bizi.
Ya ben menfaatten işim yok açıkçası. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bizi bilen biliyor zaten. Beni seven, bize her defasında beğeni atan arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. İnşallah onlarla beraber güzel başarılarla devam ederiz. Yoksa bakıyorum zihniyete bakar mısın? Geliyor benden maç alıyor. Tuttuğu zaman tamam mı? Ya ben de öyle düşündüm diyor. Yattığı zaman verdiğim tahmin ya ondan aldım da yattım diyor. Böyle böyle seviyesizce gerçekten çıkalım yani. Biraz geliştirsin bu arkadaşlarımız. Bu düşüncede olan arkadaşlarımız kendilerini bence biraz geliştirmelerini öneriyorum. Ve ayrıca bu benim mesleğim. Hani bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim de ben bu YouTube mecrasında sadece mesleki anlamda yapan tek kanalım. Onu da net bir şekilde söylüyorum. Yani ilerleyen dönemlerde 10.000 aboneye ulaştığım andan itibaren de basketbol analiz paylaşımına burada video olarak da başlayacağım. Bunu da altını çizmek istiyorum. Herkese bol şans, sağlıklı günler dilerim.